Olarak çok sarsıcı şeyler yaşıyoruz hep birlikte. Her anne gibi ben de çocuklarının geleceğiyle ilgili ne olursa olsun endişeler taşıyan bir kadınım. Dolayısıyla onlara güzel bir gelecek vaat etmek için tüm çabamız, tüm koruma çabalarımız, her şey onun için değişik günler, farklı günler
Peki çocuklarınızın gelecekte alacak kararlara karışır mısınız?
diyoruz. Yani işle ilgili mi yoksa seçim?
İşle ilgili normal seçimle olsun, kendi kararlarıyla ilgili.
Yok. Yani onların kararlarını tabii ki şu an çok absürt bir şey beklemiyorum. Sonuçta çocuklarımı tanıyorum ve seçimleri ne olursa olsun onların yanında olacağımı biliyorum. Bu konuyla ilgili büyük konuşabilirim. Çünkü sonuçta onların hayatı. Şu an benimleler ama yarın öbür gün benimle olmayabilirler. O yüzden bu cümle beni birazcık açıkçası rahatlıyor. Şu an şimdilik benimleler. <laughs>
Neler değişiyor peki büyüdüklerinde, büyüdüklerini gördükçe ya da ne bileyim yeni bir ne bileyim bir şey yaptığında neler değişiyor mesela? Nasıl tepkiler veriyorsunuz?
Yani her gün o kadar çok şey değişiyor ki ben de yani kendimi değiştirmek ve geliştirmek durumunda kalıyorum. İlk kez çocuk büyütüyorum ve gerçekten onların değişimine şahit olmak, onların büyüdüğünü görmek, onların kendi başlarına kararlar alabildiğini veya sorumluluk sahibi olabildiklerini görmek bir anne için çok gurur verici gerçekten. Hayranlıkla izliyorum onları ve onlara tüm dönemlerinde mümkün olduğu kadar eşlik etmeye çalışıyorum. Bu konuda da açıkçası içim rahat diyebilirim.
Ne güzel. Geçtiğimiz günlerde bir kahvaltı menünüz çok konuşuldu.
<gasps> Sanki kurbağa bacağı yemişim gibi <laughs> muamele yapılması. Akşam çok geç yemek yemek zorunda kalmıştım. Benim öyle zamanlarda mesela biz bazen, bu arada özür diliyorum, hemen geliyorum çocuklar. Mesela sabah kalktığım zaman bazen her sabah aç uyanmazsın.
Evet.
Ve canın o gün kahvaltı etmek istemeyebilir. Benim öyle günlerde öğün atlayarak işte kuru yemişle geçirdiğim bir öğünüm vardı ve zaten her sabah vitamin alıyorum yaşım gereği de ihtiyacım olan tüm vitaminleri. Çocuklarıma vitamin verdiğim gibi kendim de alıyorum. O yüzden ona yani ben olay olsun diye değil, tamamen doğal bir şekilde paylaştım ama altını doldurmadım. Bazı günler hiç kahvaltı etmeyen, 16 saat aç kalan insanlar var. Bence onlar daha kurbağa bacağı <laughs> heyecanı, paniği diye düşünüyorum. Denge meselesi olduğunu düşünüyorum ben bunun. Akşam kaçırdıysam sabah daha az yemeye çalışıyorum. Ama artık kaçırmıyorum.
<chuckles> Peki çok teşekkürler.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.